Galiba kaybolduk. Eğer <laughs> bu telefonu bulan olursa, <laughs> beni de akbabalar yemezse buralarda. <laughs> Şu an bu yol en son nereden ayrıldım hatırlamıyorum. Neydi la Amasra? Oradan bir yerden çıktım işte. Sonrasında bu yol Antalya'ya mı çıkar, Alanya'ya mı çıkar bilmiyorum. Yaylaya doğru. <laughs> En son yol yaylada bitti. Tam ters istikamette gidiyorum sanırım. Bakalım yolun sonu inşallah çıkar. 50-60 kilometrelik gazımız kaldı. Gerçi benzinimiz dolu. Akbabalar yemeden bulun beni. <laughs>